Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jennaları patlatacağız. <laughs> Patlatıyoruz, üstü kafalarını koyacağım şimdi onu. Bombayı koydum. Kaç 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 kaç. Bakalım nasıl ölecekler. Şu an oyunum dondu. Oyunum gitti şu an arkadaşlar. Koydum o yüzden. Ben bile öldüm. Bütün jennalar öldü gibi. Kafaları uçuyor şu an, görüyorsunuz. Oyunum kastı. Bir daha böyle bir şey yapmam. Lanet olsun. Jennalar öldü. <laughs> Ha, tiplere bak. Lan jennalar ölmüyor. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane koyacağım. Geldiler yine. Buraya da koydum. Kaç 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 kaç. Allah. Öldüm. Ne oluyor ya? Alev makinesi diye bir şey daha varmış. Yanında bakalım belki bir şey daha yok. Oyunun bir şey oldu. Dur şimdi reset yapacağım. Bu arada telefondan oynuyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Jenna'ya bak. Allah rahmet eylesin. Bu çıplak. Bu ne? Bugün İstanbul'un kulesi bizim yaşadığımız yer. Ne yapıyor? Makinist. <laughs> Geldik bakalım bura nere? Cam kurulmuş. Bizi yediler tabi. Bom. Bom diye patlıyoruz. O yüzden bom yazıyor. Alev. Oha. Koş lan. Vuralım şunu manyakları. Ne geliyor lan? Jennalar böyle olur.
Bu kadar arkadaşlar. Bu nasıl çalışıyor lan? Sonsuz mermi. Ne yapıyorsunuz lan? AK-47. Çalış. Çalışmıyor. Yanlış alarm. Çat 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 diye vurdum. Nasip değilmiş. Nerede video çekiyor sanki ya. Gelin lan. Kaç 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 kaç. <laughs> Senden ölecekler. Cenneların 10.000 tanesi öldü arkadaşlar. Havada uçuyorlar. Bu arada arkadaşlar oyunun ismini diyorsanız Samet Karataş diye birinin oyunu. Oyuna gelse keşke. Gelmiyor. Kaç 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 kaç. Attım bombayı, kaç. Attık bombayı. Uy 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 ölüyorlar. Şimdi alev makinesi çalıştırdım. Canına bak. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Allah. Sizleri böyle öldürüyorum. Ama hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Biraz vurun bana. Kaç kaç kaç. Allah cezanı ver. Oy. Bu canlılar ölümsüz. Galiba. Oyunum kasıyor. Biraz bir şeyler olmuş bu oyuna. Şura bizim ev. <laughs> Evde süpürge var arkadaşlar. Süpürge time yapıyorlar. Sesim az gelebilir. Biraz az gelebilir. Gel lan Jenna, hadi gel lan. Gel lan gel. Bakacağınızı gelsenize lan. Hiçbir şey de yapmıyorsunuz ya. Evimi basmayın lan. Ay evimi basmayın lan. Evimi basmayın lan. Ya. <laughs>
Ha, bugün şunlara fideliyim.
Of, elim pis, evim pislendi ya. Oh.
Masumlar var.
Koş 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 koş. Ya. Koşuyorlar. Bunlar garip bir şekilde öldü. Gelin. Gelin lan. Hadi gelin gelin gelin. Hadi sıkıyorsa. Geldiniz mi? Ölün. Ben de öldüm. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.